Selam dostlar. Yine dağlardayız.
Ercan gel şunları çek.
Hemen abi şöyle duruze dediğimiz taşlardan bakacağız. Videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bunlar ışıl ışıl. <clears throat> Bodriyelleri var, duruze olanları var, sıvama şeklinde. Bu tarz taşlara bakacağız, renklerine. <clears throat> Beyazları oluyor, yeşilleri oluyor, pembeleri oluyor. Şöyle ışıltısı gözüküyor mu bilmiyorum. Işıl ışıl aslında ama tabii video belki yanıltıyor olabilir. Şimdi bunlara bir dolaşalım. Özellikle böyle iki tepenin, şu tepeyle mesela şu tepenin arasında olan yerlere bakıyoruz ki yağmur sularıyla bu şekilde yukarıdan aşağıya iniyorlar. Biz de bu dere kısımlarından bakıyoruz. Ne tarz oluşum var onları görüyoruz. Bakın mesela şurada bakın. Bir bodriyal oluşumu var. Gerçi biraz ıslak taşlar ama ışıltısı gözükmüyor. Ama güzel bir yer bulduk sanırım. Şurada bir parça daha var. Bunda ışıltı yok. Bize bu şekilde ışıltılı olanları lazım. Bakın. Kayaların üzerinde oluşmuş. Bakın şurada da oluşmuş. <clears throat> Bunlardan güzel takılar oluyor. Kayanın rengi de farklı. Dış yüzeyine vurmuş. Yine sıvama şeklinde olmuş. Kırmızı. Evet. Evet. Mavimsi. Renk tonu mavi. Bodriyelleşmiş. Yine burada da var bir parça. Biz böyle kopup gelen parçaları alıyoruz. Evet. Yine Eskişehir'deyiz. <coughs> Biraz dinleneyim, yukarılara çıktım. Biraz nefesleneyim, devam edeceğim. Evet dostlar, biraz nefesimi toparladım, yukarı çıktım. Şimdi bir bodriyelli burada da buldum. Oluşumu güzel. Zemin üstü ıslak olduğu için ışıltısı var mı belli olmuyor ama kuruyunca belli olur. Şimdi bir iki tane daha buldum. Şöyle Bu da sıvama şeklinde oluşmuş. Bunu görmüştünüz zaten. Şunu yine buldum. Işıl ışıl. Tabi telefonda çok belli olmuyor herhalde. Sanırım belli olmuyor. Yine bodriyelleşmiş. Evet, onları kenara koydum. Onlardan kolye yapacağım. Evet, bu kayaların çoğunda oluşum var. Bu kayalardan akıp gelen parçalar bunlar. Mesela bir parça da burada var. Bunlarda da oluşmuş. İşte böyle güzel parçalar toplayacağız. Evet. Bakın bant şeklinde oluşmuş. Yaşlı kayalar. Evet. Evet. Kalsedonlaşmış. Evet. Minicik ama ışıl ışıl. Evet, güzel bir saha bulduk. Yeni bir saha. Evet. Şu akıntıya doğru bakalım. İki akıntı arası. Yani burada da olma ihtimali yüksek. Evet. Evet. Kalsedonlaşmış bakımı da. Evet, bakın bir de bodriyelleşmiş var burada. Güzel.
Evet. Valla şimdilik yapı güzel. Bakalım şöyle ana damar acaba hangi kayalarda daha fazla oluşmuş? Evet. Bir ışıltı daha. <clears throat> Oo. Işıl ışıl. Bir parça daha var burada. Evet dostlar, şöyle bir etrafı görün. Bize de spor oluyor. Kilo da var. Geziyoruz. Form koruyalım diye. Hem çalışıyoruz. Stres atıyoruz. Süper oluyor. Neyse şimdilik bu kadar. Yukarı çıktıkça nefes almak zorlaşıyor. Sonra görüşürüz inşallah başka bir videoda. Bugünkü video bu kadar dostlar. Umarım hani arama yöntemini öğrenmişsinizdir. Bakın şöyle iki tepenin arasında. Mesela şu iki yarın arasında. Bu aradaki boşluklardan baka baka yürüye yürüye gidiyorsunuz. Oluşumlara bakıyoruz. Ne olur? İşte şeffaf taşlar, onlar bunlar. Oluşum ne? Onlara bakıyoruz. Emare bulduk mu bunlardan? Tepelerden geldiği belli oluyor zaten. O tepelere çıkıyoruz. İşte orada olabilir, burada olabilir. Buralarda bir araştırma yapıyoruz. Genelde derenin içinde ne buluyorsanız yukarıdaki tepelerde de onlardan oluyor. İşte bu kuvars olur, opal olur, duruze olur. Neyse bölgede. Şimdilik bu kadar dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoya inşallah. Selametle.